Evet, Doktorlar Finans Grubu takipçileri iyi akşamlar. Bugün sizlerle demir çelik sektörü şirketleri ve sanayi şirketlerinde yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken özellikleri söyleyeceğiz ve temel analizle ilgili bilmeniz gereken, temel analizi yaparken bilmeniz gereken verilerle ilgili bugün konuşacağız. Değerli arkadaşlar, iki sektör için, yani sanayi sektörü ve demir çelik sektörü için bilmeniz gereken en önemli e, ilk bakacağınız şeylerden bir tanesi makro analiz çalışmaları. Yani bu sektörle, bu alanla ilgili Türkiye'de ne oluyor, global ölçekte ne oluyor ve karlılıklar ne ölçüde gidiyor? Bunu bir araştırmanız gerekiyor öncelikle. Örnek vermek gerekirse demir çelik sektörü bildiğiniz gibi geçen sene yaklaşık yüzde kırk oranında ihracatı ülkemizde düştü ve demir çelik sektöründeki sektörlerin birçoğu bu durumdan aşırı şekilde etkilendi. E, satışlara düşen demir çelik sektörünün özellikle borçlanma kapasitesinin fazla olması, fazla kaldıraç kullanılması sektörleri zor durumda e, bıraktı. Sektörde birçok şirketin dar boğazdan geçtiğini maalesef ki görüyoruz. Şimdi bunu farklı şirketler içinde, farklı sektörler içinde görebilirsiniz. Mesela bir gıda şirketi ise gıda şirketiyle ilgili haberler sizleri yakından ilgilendirmesi gerekiyor. Mesela sütçülük alanı ile ilgili bir e, bir şirket olabilir. E, borsamızda da var bu tür şirketler. İşte bu süt firmasının e, besi hayvanı sektöründe, bu e, süt sektöründeki durumun analizini uzaktan bir öncelikle bakmanız gerekiyor. Durum çok vahim ya da durum çok iyi de olabilir. Bunları bir dışarıdan bir gözlemlemeniz gerekiyor öncelikle. Ve özellikle sanayi şirketlerine yatırım yaparken işten arkadaşlar birazcık böyle ufak tefek anlamanız gerekiyor. Ya diyebilirsiniz ki biz hayatımızda demir çelik firması mı gördük? Biz hayatımızda işte e, ne bileyim entegre tesis mi gördük? Et tesisi mi gördük? Ya da e, işte e, sanayiyle uğraşan bir üretim yapan kereste fabrikasını biz hayatımıza gördük mü? Görmemiştirsiniz muhakkak. Fakat e, artık internet ortamı çok geniş. Bu sektörlerle ilgili ne iş yaptığı ile ilgili birçok video var. Bu videoları izleyerek e, sektörle ilgili ufak tefek bilgiler sahibi olabilirsiniz. Çünkü her sektörün belirli özellikleri var. Belirli bakmanız gereken e, noktalar olabiliyor. Bunlardan daha önemlisi, yani makro analizini yaptınız ve sektörde çok olumsuz da bir haber görmediniz, olumlu da bir haber görmediniz. Sektör böyle ortada giden bir sektör ve şirkete yatırım yapmak istiyorsunuz. Peki ikinci bakacağınız şey nedir arkadaşlar? İkinci bakacağınız şey şirketle alakalı e, esas esas faaliyet karı olacak arkadaşlar. Yani şirketin Bilançosunu açtıktan sonra bu şirketin bu operasyondan, bu fabrikadan, bu üretim tesisinden, bu e, işte ne iş yapıyorsa bu kereste fabrikasından, bu çelik fabrikasından, bu araba fabrikasından hiç fark etmez. Sanayi sektöründe olan şirketler için çoğu aynıdır. Esas olan nokta, esas itici güç, güç hissenin esas faaliyet kârıdır arkadaşlar. Yani şirket bu operasyondan ne kadar kâr ediyor? Şimdi burada e, bazen şöyle durumlar görüyoruz. E, işte e, esas faaliyet kârından çok farklı noktalara e, böyle insanların çekildiğini, insanların yönlendirildiğini, insanların bu şekilde spekülasyon ve manipülasyon yöntemleriyle e, kandırıldığını görüyoruz. Neden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. Mesela diyorlar ki bir firma için, bir fabrika için işte diyelim A demir çelik fabrikası işte tamam zarar ediyor, işte çok bilançoları çok kötü durumda, borçluluğu çok e, yüksek durumda ama bir fabrikanın arazisi var. İşte araziyi satsa bu borçları kapatır. Değerli arkadaşlar, eğer bu kişi yani bu şirket fabrikayı kapatıp araziyi satacaksa, yani araziyi satacaksa üretimi nerede yapacak? Birinci sorunuz bu. Madem bu arazi çok değerli, e peki şirket üzerinde bir üretim yapıyor bu arazinin. Bu arazi boş değil ki, şirket tarafından kullanılıyor. Yani bu araziyi satıp komple TOKİ yapmayı mı düşünüyorsunuz? Ya da bina yapmayı mı düşünüyorsunuz? Eğer böyle düşünüyorsanız sanayi şirketinde ne işiniz var? O zaman sizin sektörünüz gayrimenkul ya da inşaat sektörü olması gerekiyor. Yani bu tür böyle abartılı kabartılı haberlere itibar etmeyin sanayi şirketlerinde. Ha başka bir yerde bir arsası vardır. Boştur arsa, bu arsayı satar, bu arsanın satışından bir gelir elde edebilir. Okey, burada okey, hiçbir problem yok. Ama fabrikanın üretim yaptığı ana arazinin böyle çok değerli, işte, işte TOKİ yapılacak yarın, yarın bir gün şehrin içinde kaldı vesaire oldu. Çok fazla değeri var kısmı sanayi şirketlerinde esas itici gücü oluşturmuyor arkadaşlar. Sizin burada bakacağınız esas itici güç bu malı ürettiği maliyet nedir? Bu malı sattığı fiyat nedir? Borçluluk durumu nedir? Üç tane ana faktör var sizin bakacağınız sanayi şirketi incelerken. Eğer ki bu malı gayet ma- maliyeti makul bir şekilde, bunların hepsi bilançoda yazıyor arkadaşlar. Yani şirketin bir malı e, hasılatı, hasılatın işte maliyeti bu e, fabrikanın hepsi yazıyor kalem kalem.
Onlar sizin okumanızı, yani bilanço ve temel analiz sizin uğraşmanızı bekliyor arkadaşlar. Uğraşmazsanız rasyolarla, diğer şeylerle kandırılmanız çok kolay olur. Eğer uğraşırsanız bu işi böyle ufak ufak okuyor okuyor kendinizi geliştirirseniz inanın ki her şey çok berrak olacak, çok kolay olacak. Şirkete baktığınızda şirketin ne olduğu, ne bittiğini, her şeyini netlikle görebileceksiniz. Okuyacağınız belki işte e, birkaç sayfa ya birkaç on sayfa bilanço olacak. Ya okuyun arkadaşlar. Çünkü siz buraya yatırım yapıyorsunuz, para bağlıyorsunuz. Size bir örnek vereyim. Yani bir araba alırken on tane yere soruyorsunuz, on tane veri araştırıyorsunuz. İşte on tane site geziyorsunuz belki. Belki okuyorsunuz araba hakkında, belki video izliyorsunuz. Yahu burada e, milyon T L'lerinizi koyuyorsunuz borsaya. Büyük yatırımlarınızı koyuyorsunuz. Geleceğinizi koyuyorsunuz ama yatırım yaparken çoğu yatırımcı hiçbir bilgisi olmadan domates, biber, patlıcan alır satır, satar gibi hisse alıp satıyor. Bu sefer de işte bu manipülatörlerin, spekülatörlerin eline düştüğünü görüyoruz bu tür yatırımcıların ve sonları çok da iyi olmuyor. Sonra şu soru soruluyor: niye başarısız olduk, niye başaramadık? Neyse, çok bu konuya girmeden tekrardan demir çelik ve sanayi sektörü şirketlerine geri dönüyorum. Ne dedik arkadaşlar? Faaliyet karı, faaliyet karı, faaliyet karı. Şirket zarardaysa, şirket kötü bir bilanço getirdiyse, şirketin maliyeti hasılatlarının üzerindeyse, yani şirket zarar ediyorsa, o şirketin oradaki işte kendi arazisi, kullandığı arazi o şirketi kurtarmayacaktır arkadaşlar. Bunun yakın zamanda bir örneğinde net olarak gördük. Bir şirketin fabrikası komple satıldı. Satıldı ve kurtaramadı şirket arkadaşlar. Yani düşünün, çalıştırdığı, e, yani çalıştığı şirket kiracı durumuna düştü. Kiracı olarak o şirket şu anda devam ediyor faaliyetlerini ve o borçları kapatamadı. Bir derdine de çok bir derman olmadı işin açıkçası. Her ne kadar bilançoda biraz toparlanma olsa da tam olarak e, o sattığı arazi e, böyle yükümlülüklerini karşılayamadı. Neyse, çok detaya inmiyorum. Devam ediyorum sanayi şirketlerinden. İkinci bakacağınız konu, bir ne dedik? Bir, hasılat durumu, maliyet durumu. Kontrol ediyoruz. Kârda mı zararda mı şirket? Eğer arkadaşlar ciddi zarardaysa gerisini bilançonun okumanıza gerek yok. Yani çok fazla okumanıza gerek yok. Eğer şirket ciddi zarardaysa esas faaliyet karında, yani çok büyük bir zarar varsa şimdilik birazcık beklemenizde fayda var o şirketlerde. Biraz bir toparlasın bakalım. Yani bir kar görebiliyor musunuz vesaire görebiliyor musunuz? İki, şirketle ilgili bakacağınız. Şirketin borçluluk oranı. Borçluluk durumu nedir şirketin? Şirket öyle bir borçlanma yapmıştır ki ilk kısımda, yani üretim kısmında kar etse bile e, borç kısmındaki faizle o ettiği karı e, tamamen sıfırlayabilir ya da negatife geçebilir.
Borçluluk durumunu da muhakkak göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Çünkü borçluluk karı en çok baskılayan etmenlerden bir tanesi arkadaşlar. Borçluluk oranına baktınız. Borçluluk oranı da iyi, çevirebiliyor ve karı çok fazla eritmiyor. Eritmeyen bir borçluluk var ya da daha güzeli kasasında nakdi var. Yani bu da olabilir. Kasasında nakdi olabilir. Borcu da çok az olabilir. Böyle şirketlerde bence yatırıma çok uygun şirketler. Ee, yani borçluluğu yüksek şirketlerdense böyle nakdi pozisyonu yüksek olan şirketleri bulabiliyorsanız e, uygun fiyatlara bunlara yatırım yapmak daha güzel bir tercih gibi duruyor. Evet, baktınız borçluluk durumuna, değerlendirdiniz ve üçüncü kısma geçiyorum. Üçüncü kısım arkadaşlar, diğer şirketlerde bakın bahsetmedim bundan ama sanayi şirketleri bir kurumsallık gerektirir arkadaşlar. Yani sanayi işi bir deneyim gerektirir. Demir çelik işi olsun, işte mara, e, tahta sektörüyle uğraşanlar, orman sektörüyle uğraşanlar, kağıtçılık sektörüyle uğraşanlar, işte hayvancılık sektörüyle uğraşanlar, e, diğer sektörlerle, sanayi sektörleriyle uğraşanlar, uğraşmak bir deneyim ve kurumsallık gerektirir arkadaşlar. Bu işin başında kim var? Bu işi yöneten kim? Bu insanların kurumsallığı ne kadar? Daha önce yaptıkları işlerde başarılı olabilmişler mi? Şirketi nereden nereye getirmişler? Arkadaşlar bunlara da bakmanız gerekiyor. Neden? Çünkü kurumsallık, yani bir e, varsayalım, e, bazı sektörlerde kurumsallığın çok böyle aşırı e, aramayız bazı sektörlerde. Yani mesela işte ne bileyim e, sürekli getiri olan bir sektörden bahsedelim. Diyelim enerji sektöründe bir e, şeyiniz var. E, santraller belli, borç belli, kar belli, üretim belli. E, burada kurumsallık çok fazla hani yine aranır yeni yatırımlar yaparken ama yani böyle çok şey değil. Ama bir sanayi şirketinde düşünün ki oranın organizasyon şeması var, üretim şeması var, işte alış var, satış var, pazarlama var, e, işte lojistik var işin içerisinde. İşin içerisinde insan kaynakları var. Bu şirketin kurumsal olmaması demek sanayi şirketinin işlerin e, ileride sarpa sarabileceği zorlu dönemlerde, dalgalı dönemlerde kurumsal olan şirketler kendini bir şekilde kurtarır. Ama kurumsal yapı yoksa, kurumsal yapı zayıfsa, işte kurumsal yapı e, tecrübesizse e, bu şirketleri e, daha kurumsal olanlarla e, değiştirmek belki güzel bir tercih olabilir. Burada önemli olan sanayi şirketlerinde bir tanesi de kurumsal. Üç tane şeyi söyledik. Evet, dördüncü şeye geçiyorum. Dördüncü şey sanayi şirketinde yeni yatırımlar. Bir sanayi şirketinin en önemli hususlarından bir tanesi yeni yatırımı olup olmadığı. Yeni yatırımlarını muhakkak yenileme çalışması olabilir. Bunlar fabrikayla ilgili yeni bir yatırım, yeni bir tesis, yeni bir üretim bandı, yeni bir anlaşma e, olabilir.
Yeni yatırımlarının ne olduğu bir sanayi şirketinde yine önemli hususlardan bir tanesi. Çünkü bu yeni yatırım, yatırımın karlılığı, işte şirkete katacağı, e, hasılata katacağı katkı, şirket bambaşka bir yerlere gelebilir, bambaşka bir büyüklüğe erişebilir ve e, çok güzel bir noktaya iş evrilebilir. E, bu da sizin zaten beklediğiniz şirketteki agresif yükselişi, belki de o yeni yatırımlar gelebilir. E, örneğin ben bir demir çelik sektörüne girmiştim yine bir hisseye. Bu hisse yeni yatırımıyla bambaşka bir üretim bantlarının yenilenmesiyle vesaire e, gerçekten çok farklı bir yere evrildi şirket ve çok güzel bir pozisyona geldi. Çok güzel de bir kar bıraktı yıllar içerisinde. Bu türlü yeni yatırımları muhakkak yakından takip etmeniz, belki burada ortaya çıkabilecek fırsatları değerlendirmeniz sizin için çok iyi olacaktır. Çok iyi sonuçlar olacaktır arkadaşlar bu yeni yatırımların e, takip edilmesinin. Arkadaşlar sanayi şirketleri için e, bir önemli olan husus da her şirkette değil ama bazı şirketlerde yeni iş sözleşmeleri görebiliyoruz. Eğer büyük montanlı iş sözleşmeleri ise bu iş sözleşmelerinin ne kadarlık bir e, gelire e, sebebiyet verdiği, ne kadarlık bir kar payı bırakacağıyla ilgili böyle ufak tefek şeyler yapabilirsiniz. Düşünceleriniz olabilir. Burada arkadaşlar yeni iş sözleşmesinin, yeni yapılacak işin şirketin büyüklüğüne olan oranı bizim için önemli oluyor. Yani diyelim ki iki milyar T L'lik bir şirket var. İşte on milyon T L'lik bir anlaşma almış. Bu şirketin bilançosunda herhangi bir etki yapmayacaktır. Yani çok büyük bir etki yapmayacaktır. Ama diyelim ki iki milyar T L'lik şirket işte beş yüz milyon T L'lik, bir milyar T L'lik bir iş aldı ya da iki yüz elli milyon T L'lik bir iş aldı. O zaman burada işler farklı bir noktaya evrilebilir, değişebilir. Bunun şirkete gerçekten bir pozitif etkisi olabilir. Burada iş sözleşmelerinde dediğimiz gibi en önemli olan şey iş sözleşmesinin büyüklüğü arkadaşlar sanayi şirketleri için. Arkadaşlar sanayi sektörleri anlattığımız sektörlere göre yapısı itibariyle daha agresif yükselişe uğrayabilecek şirketler arasında. Bu yüzden olabildiği kadar sanayi şirketlerinin temel analizini yaparken ince noktalara bakmanız, detaylı noktalara bakmanız, genel yönetim giderlerinden tutun finansman maliyetine, işte az önce anlattığımız konulara, faaliyet raporlarına kadar geniş bir okuma yapmanız sizin her zaman faydanız olacaktır. Bugünlük de bu kadar. Video uzun olmasın diye uzatmıyorum. Herkese güzel bir akşam ve güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.